Tekrar selamlar arkadaşlar. Nasıl geçti? Yapabildiniz mi? Umarım yapabilmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi birlikte çözelim isterseniz. Sağlamasını yapalım ya da. Bir uygulamamızı tekrar göz önünde bulalım. Bir düşünelim bakalım. Bu uygulamanın ihtiyaçları neler? Bir post diye bir sayfa vardı, değil mi? Bu post sayfasında bütün postlara istek atıyorduk. Postları listeliyorduk. Ve postları listeledikten sonra herhangi bir postun üzerine gelip tıkladığımızda yeni bir sayfaya gidiyorduk. Dinamik oluşturuluyordu bu sayfa. Ve bu dinamik oluşturulan sayfada da işte API'ma şöyle ID ile bir istek atıyordum, atıyorum. Yani ID ile attığım ID'ye göre bana bir post dönüyordu, değil mi? Şimdi bunu kullanalım bakalım. Bu sayfayı oluşturalım. Ne lazım bize? İlk etapta posts diye bir sayfa lazım. Hemen onu oluşturuyorum. Dikkat edin, post'un slug'ın içinde değil, post klasörün hemen altında oluşturdum ki route'umda root route'un hemen altında posts diye bir sayfa oluşsun. Post page diyeyim buna. Değil mi? Sonra buraya da bu postları çekmek için kullanacağım bir fonksiyon oluşturmak istiyorum. Bu fonksiyonumun adı ne olsun? Get all posts olsun. Şimdi bu get all post asenkron fonksiyonunu, yani bir promise dönecek fonksiyonu bu komponentte kullanabilmek için post page'imin de asenkron olması lazım. Değil mi? Ne olsun? Bunu biraz daha farklı yazalım. Şurayı alalım. Asenkron bir fonksiyonu export atıyor. Şimdi bir kontrol edelim bakalım bu API'mizin tipi nedir? İşte atıyorum response tipi nedir? Ki TypeScript de ekleyelim buna. Gördüğünüz gibi bir array var. Array'in içinde object'ler var. Object'lerde user ID'si, ID'si ve title ve body'si olan object'ler içeriyor. Bunun tipini oluşturalım hemen. Bir type post diyorum. Ne vardı? User ID var. Tipine, çok pardon, number, ID tipine, onun da number. Title var, değil mi? Title'ım string. Body'ne, body de string. Şimdi get all post'umuza geri dönelim. Get all post'umuzun dönüş tipine bir promise dönecek bize. Promise'in içinde ne var? Array of posts var, değil mi? Çok pardon, post değil post. Tamam. Şimdi hemen datamızı çekelim. Response dedim. Await dedim ve fetch dedim. Neydi URL'im? Alıyorum buradan. Await yazamamışız.
Sonra bu response'u da JSON olarak dönelim. Response JSON. Tamam. Şimdi post sayfasında artık bu get all post isteğini atabilirim. Ne diyelim? Posts diyelim. Await diyelim ve get all posts diyelim. Sonra gelelim postlarımızı mapleyelim, değil mi arkadaşlar? Post map diyelim. Şöyle diyelim, item demeyelim okunabilirlik adına, post diyelim buna. Ve ne diyelim? Bir tane atıyorum şey dönsün, P dönsün, P tag'i dönsün ve post'un neyini okuyalım? Title'ını okuyalım. Şimdi burada neye kızdı bir bakalım. Key elementimize ihtiyacımız var. Değil mi? O da post'un unique ID'si olsun. Bakalım ne çıkacak bizim bahtımıza. Hemen geliyorum post sayfasına. Gördüğünüz gibi bütün postlarımı listeledim. Bu postlarımın her biri P tag'inde. Şimdi bu P tag'inde olması güzel ama bizim ihtiyacımız olan bu postların her birinin üstüne tıkladığımızda da yeni bir sayfaya gitmek, değil mi arkadaşlar? Yeni bir sayfamızda da biz bu ID'yi kullanarak yeni bir şey oluşturacağız. Dinamik route oluşturacağız. Bu route'un içinde yakaladığı sayfada da get by ID isteği atacağız. Yani post'la, post'un ID'siyle, yani şununla istek atacağız. Hemen bunun için gerekli ne lazım bunu düşünelim. Next.js'in link komponentini kullanacağım. Çünkü neden? Ben bir title'a tıkladığımda yeni bir sayfaya gitmek istiyorum. Şimdi bu linki oluşturalım. Şöyle key verelim ilk etapta. Sonra ne istiyor bizden? Href istiyor. Href'imiz ne olacak? Bunu konuşalım. Href'imizde ben gördüğünüz gibi slug sayfamı, yani dinamik route'ları yakalayacak sayfamı posts'un altına koymuşum. Yani posts slash ID olarak oluşturacağım. Bu yüzden şöyle yazıyorum. Posts diyorum, değil mi? Slash diyorum. ID'm ne artık? Düşünelim. Ben post'un ID'siyle istek atacağım için bu post'un ID'sini göndereceğim. Hemen bir sağlamasını yapalım. Hatta şöyle yapalım. Burada biraz daha user şey pardon biraz styling verip konuşalım bunun üzerine. Ne olsun?
Flex diyelim. Atıyorum justify center diyelim. Çok pardon, flex column diyelim şuraya da. Şimdi gördüğünüz gibi artık benim p taglerim bir Next.js linkinin içine sarılı. Tıkladığımda bakalım ne karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi geçen videolarda oluşturduğumuz Dynamic Page sayfası olan post'un altındaki slug'la yakaladığımız Dynamic Page sayfasına gitti, değil mi? Gördüğünüz gibi mesela the ID is 5. 5 ID'si 5 olan dataya tıkladığımda 5'e gitti. Atıyorum the ID is 9 dedi gibi gidiyor. Şimdi gelelim bu Dynamic Page sayfamıza ve bu Dynamic Page sayfamızda postumuza get by ID, yani postun ID'si ile bir istek atalım arkadaşlar. Hemen hızlı olması adına şuradan kopyalayalım. Hatta buradan tipimizi de export atalım şimdilik. Get post by ID diyelim buna da. Get all post'u değiştirelim. Get post by ID dedim. Sonra post tipini de import atayım page'den. Tamam. Get post by ID. Şimdi artık burada get post by ID bir parametre alacak. Parametre ne? Post'un ID'si. Değil mi arkadaşlar? ID'mizin tipine number. Hemen URL'imizi düzenleyelim. Artık biz bu ID'mizi URL'in sonuna dinamik olarak eklemek istiyoruz. Dinamik sayfamızda data diyelim. Single post diyelim hatta. Daha anlaşılır olması adına single post diyelim. Await diyelim. Get post by ID diyelim. Gördüğünüz gibi get post by ID kızıyor bana. Neden? Çünkü bir tane de parametre istiyor benden. O da ID. ID neydi arkadaşlar? Dikkat edin, burada biz post'un içinde dinamik yakalayacağımız sayfa slug adını verdik. Slug da burada string oluyor. Ancak hemen şunu, çok pardon, düzeltiyorum. Slug dediğimiz şeyin adını biz verdik. Burası ID de diyebilirdik. Slug dedik ama biz. Şimdi buraya params slug diyelim. Gördüğünüz gibi yine kızdı. Neden? Çünkü params slug'ın tipi string. Ancak ben Pardon, düzeltiyorum burayı. Burada bir yanlışlık yapıyorum galiba. ID number değil. Burası string olacak. Çok pardon. Şimdi aslında tipim doğru oldu. Neye kızıyor bir bakalım. Await expressions are only allowed within an asenkron fonksiyon diyor. Yani sen diyor dynamic page'desin ama await atıyorsun ama bu fonksiyonun asenkron değil diyor. Değil mi? Bu dynamic page'in adını da değiştirelim. Single post diyelim mesela. Şimdi single post'umuzu buraya render edelim bakalım. Doğru geliyor mu arkadaşlar? JSON stringify diyelim. Hatta direkt yani JSON stringify ile single postumun bütün object'ini görmek istiyorum. Tekrar refresh atıp deniyorum. Gördüğünüz gibi post slash 3'e gittiğimde dinamik olarak 3 parametresini yakaladım. Daha sonrasında da ben API'ma o parametre ile istek attım. Sağlamasını yapalım. Gördüğünüz gibi post'un ID'si 3 artık. Hemen biraz güzelleştirelim burayı. Class name diyelim. Grid diyelim. Şöyle item center diyelim. Bir screen diyelim. Tamam. Şimdilik yeterli sanırım. Neleri kullanalım mesela? Atıyorum bir tane title'ımız olsun. Single post nokta neyin tipi var? Çok pardon. Ha, bir sıkıntı var tekrar. Ne sıkıntısı var? Aslında biz kopyalarken direkt single post'u array olarak aldık. Artık şimdi tipim önerilecek bana. Değil mi? Title'ımı verdim. P tag'i dedim. Burada ne olsun? Single post'un body'si olsun arkadaşlar. Başka neyi koyabiliriz? User ID olabilir. Title ve body. Aslında gerek yok gerisine. Şimdi kontrol edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bir tane title koydum ve bir tane de p tag'inin içinde single post'un body'sini kullandım. Bir tane daha koyalım. Single post'un ID'sini koyalım ve sağlamasını yapalım. Post'un ID'si 3 gördüğünüz gibi. Tekrar gidelim. Başka bir taneye gidelim. 15 numaralı posta istek atıyorum. Gördüğünüz gibi post'un ID'si 15 ve lorem gibi random text'ler dönüyor. Ancak siz dinamik olarak datayı yakaladınız. Dinamik olarak farklı datalara istek attınız. Buraya kadar umarım bir sorunuz yoktur. Sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Öğretim serisinin buraya kadarki süreci arkadaşlar Next.js App Router'la biz bir beginner seviyesinde kod yazdık. Yani beginner seviyesinde kod yazmaktan kastım temel şeyleri öğrendik. Bundan sonraki serilerde artık Next.js'in atıyorum daha derinine ineceğiz. Yani mid level konulara gireceğiz. Yani nelerdir bunlar? İşte error handling nedir? İşte atıyorum Cache'lerle ilgili daha derin konuşacağız. Ve farklı uygulamalar geliştireceğiz. Refaktörler atacağız. Eğer videolarımın içeriğini beğendiyseniz subscribe ya da işte atıyorum like atabilirsiniz. Teşekkür ederim.